Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunarım. Oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Baptiste adı verilen e, bir oyunla beraberiz. Zaten atmosferi ve karakterin görünümünden de anlayabilirsiniz. Bir adet korku oyunumuz var. E, size ekstra bir şey daha söyleyeceğim. Yayın günüyle, yani yayını bu e, kesiti aldığınız gün itibariyle az önce, yani yine yayın anıyla konuşacağım çünkü az önce dediğimden kasıt şudur. Az bu oyundan önce hop gözleri kaydı. Dikkat ettiniz bilmiyorum. Neyse. E, bu oyunun e, yapımcı firmasının bir başka oyunu olan Backrooms Level X, yani level e, level neyse seviye onuncu seviyesi adı verilen başka bir oyunuyla beraberdik. Bu da yine aynı yapımcı firmanın başka bir oyunu. Baptiste'le beraberiz. Şöyle hemen iki dakika ayarları yapıp geliyorum. Sizi fazla uzatmama, e, fazla bekletmemek adına hemen halledip geliyorum. Evet, ayarları hallettik ve gene bu karakterimizin Baptiste'in gözü kaydı ve başlıyoruz. Evet. Şşş, tirçik.
Dad?
Tom, don't worry.
Baba, Tom endişelenme.
It's just a little engine trouble.
Küçük bir e, motor arızası.
I'm gonna head to the gas station to call for a tow truck.
Petrol akaryakıt istasyonuna gidip bir şey alalım.
Wait for me here.
Beni burada bekle, arabadan çıkma, tamam mı?
Don't get out of the car, okay?
Dad, if you're going to the gas station, can you bring me a...
Baba, eğer oraya gidersen... Öyle.
Tom? You okay?
Tom, iyi misin?
Was that an attack?
Bir atak mı geçirdin, nöbet mi geçirdin?
It's, it's nothing, Mom.
Bir şey değil anne, başka bir kabustu.
Just another nightmare.
Calm down.
Sakin ol, nefes al, hadi içeri girelim.
Breathe. Let's go inside. I'll get your medication.
Sana biraz ilaç vereyim diyor. Sakinleştireyim seni.
Is this the house?
Şey, şey mi?
It looks like it's falling apart.
Psikoz mu geçiriyoruz, neyse.
Well, your father didn't have life insurance. It's a miracle we found such a big house for so little money.
Babanın e, hayat sağlık sigortası yokmuş. Bir mucize oldu.
And in such a quiet place.
Büyük bir evi bulduk falan diyor.
I
Here we can...
Azıcık paramızla sessiz bir yer.
know, I know. Start over.
Biliyorum biliyorum.
Yeah, that sounds good.
Hadi başlayalım. Size iyi gibi gözüküyor.
Let's check out the house.
Hadi evi kontrol edelim.
Well, in theory, our things should already be inside.
O psikoz severim.
The movers came this morning. Only your box is left in the trunk. Grab it and let's go in, okay?
Teoride işte.
Okay.
Tamam. Burada sinematik kalitesi iyiymiş. Az önce iyiydi. Az önceki oyunda da iyiydi. Ha. Aa, bana bak. Nasıl? Oo, kontroller niye bu kadar küçük? Neyse. Hayal üstü <laughs> şey değil bence.
Ne yapıyorsun anne? Anneciğim. Annem benim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen deli deli? Ne yapıyorsun lan? Aa, F P S'i gösterdim bir an. Neyse siz orada görmediniz. P tuşuna basınca kame-, e, klavyede F P S sayacı çıkıyor. otuz F P S'te oynuyor. Hı? otuz yirmi dokuz diye gidiyor. Sabitlemiş ne hikmetse. Az önce sabitlemesini kaldırdım ama. Sen ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun ama? Ne istiyorsun benden? Ne? O ne? Astas. Aa, bir şey açtım. Ne, ne oluyor ya? Az önce bir şey açtım. Aha. Astas tas. Niyeyse şeyi açtım galiba. Konsol paneli gibi ne deniyordu? Komut paneli gibi bir şey açtım az önce. Anne bir çekil. Anne defol git. Anne dur bakayım ya. Bir ayarları tekrar ayarlayıp geleyim arkadaşlar. Bir kasması var. Düzeltip geliyorum. Evet geri geldim. Heh, biraz daha akıcı oldu. Ayarları düşürdüm. Epic'teymiş. Yani ultra nam diye. Benden bir şey istiyor bu. Anne bir şey istiyor. Anne. Şey mi? Bagajdan bir şey mi alacağız? Aha. Tom. Eşyalarımızı alıyoruz. Alalım. Aklıma şey...
Who...
Sen kimsin?
Who are you?
Kim? Sen kimsin?
Mom!
Anne.
Mom?
Anne.
Where'd she go?
Nereye gitti o? Hmm. <laughs> Başladık. Aklıma şey geldi. Bir tane Goosebumps diye bir film vardı. Yarı böyle animasyona benzeyen ama yani çocuklar için olup da çocuklar için olmayan garip garip bir film vardı. Aklıma o geldi. Hatta ikincisini bir ile ikiyi de izlemiştim de. Kleenex. Florak gibi bir şey.
Seriously?
Cidden mi?
Hey, let me in!
Hey, beni içeri al. Komik değil.
This isn't funny! Mom, open the door!
Anne, kapıyı aç. Ha.
<sighs> She must have left a spare key around here somewhere.
Burada bir yerlerde anahtar bırakmış olmalı diyor. Bırakmış, bırakmak zorunda. Ki içeri girebileyim. Burada yok. Acaba nerede? Paspas var mı? Paspasın altındadır. E. E hoca. Tamam. Klora, mlora şey yaptım.